Derin Psikiyatri kanalının sevgili seyircileri, yeni bir Bakırköy Öyküsü bölümümüzde karşınızdayız. Bugün size yine Doktor Latif Alpkan'ın Bakırköy Öyküleri isimli kitabından bir öykü okuyacağım. Önceki öykülerimizi beğendiyseniz ve bunu da beğenirseniz beğenmeye basmayı, takip etmeyi ve paylaşmayı unutmayın lütfen. Herkes bu öykülerden istifade etsin. Yaşamın içinden öyküler, akıl hastaneleri öyküleri çoğu kere insanın artık sınırları zorladığı, hatta sınırları aştığı durumlarda ortaya çıkan ilginç bir takım süreçler. Şimdi daha önceki öykülerdekine benzer bir öykü daha sizleri bekliyor. Latif abinin ihtisas yıllarında yaşadığı bir e, durumu anlattığı bir öykü. Saatçı İsmet. E, ihtisas yaparken psikiyatristler e, değişik servislerde de rotasyon yapıyorlar. E, dahiliye rotasyonu, işte nöroloji rotasyonu, diğer bir takım rotasyonlar, çocuk psikiyatrisi rotasyonu Bakırköy'ün dışında yapılıyor. İhtisasın hemen başında Şişli Etfal Hastanesi'ne dahiliye rotasyonunu yapmak üzere gönderdiler beni. Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nde hiçbir şey bilmiyordum. Benim gibi rotasyonda olan nöroloji asistanı Doktor Semahat'tan öğrendim orada Bakırköy'de çok olumlu gelişmeler olduğunu. Fiziki şartlar tamamen değişti. Bilimsel yönden de atılım içindeler. Artık D S M üç kitabını benimsiyorlar. Öncüsü de Doktor Oğuz Bey demişti Semahat. Rotasyon dönüşü birimimin belirlenecek başhekim tercih hakkını bana tanıyınca Oğuz Bey'in yanında çalışmak istiyorum dedim. Oğuz Bey, yani doçent doktor Oğuz Arkonaç benim de hocamdı. Onunla alakalı ben onun yanında çalışmak istiyorum demiş. Başhekimliğin giriş katındaydı sicil bürosu. İkinci psikiyatri birim şefliğine verilmek üzere bir yazı tutuşturdular elime. Raşit Tahsin Pavyon'un yolunu tuttum. Dış kapıdan binaya girildiğinde karşıda bir demir kapı, soldan bir merdivenle çıkılan bir merdiveni vardı. Merdivenleri süpüren koca kafalı, at yüzlü, kumral bir adam. Hasta mı, hasta bakıcı mı ayırt edemedim. Şaşkınım zaten. Hemen ilgilendi. Birini mi aradınız dedi. Evet dedim. Kendimi tanıttım. Sonra da süpürgeyi bıraktı. Gelin gelin diye önüme düştü. Çıktık merdivenlerden yukarı. İkinci katta yine bir merdiven ve yine bir kapı. Adam zili çaldı, kapı açıldı. Girişte sağda hemşire bankosu. Gülseren abla dedi beni getiren adam. Bu abi yeni asistanmış. Saatçı İsmet ile böyle tanıştık. bin dokuz yüz yetmiş ikide belki de on beşinci yatışıydı bu yatışı. Sonra da defalarca yattı çıktı. Çıkınca ilaç kullanmaz, hastalığı tekrarlardı. Aşırı hareketliydi, öfkeli olurdu hastalanınca ve etrafa zarar verirdi bazen.
Askeri MİT ajanı olduğunu söyler. Zapt etmek zor olurdu o dönemlerde saatçi İsmet'i. Yıl bin dokuz yüz seksen üç. Henüz yüz miligramlık tabletler yok piyasada. yirmi beş miligramlık tabletlerden, ilaç ismi bu arada zikretmiyoruz, bir avuç dolusu kendisine verirdik. Sonra sakinler yine servise yardımcı olmaya başlar ve iyileşince de taburcu edilirdi. O taburcu edilince ilacı bırakır, ilacı bırakınca tekrar bozulur ve bozulduğunda tekrar yatardı. Bu akıl hastalıklarında, psikiyatrik hastalıklarda maalesef kısır bir döngü. Döner kapı gibi. Girip çıkarsınız, girip çıkarsınız. Keşke dışarıya çıktıklarında da ilaçlarını düzenli kullanabilse ciddi akıl hastalıkları sahibi olan hastalar. O zamanlar Raşit Tahsin ve on dört A servisleri, yani erkek karantina servisi, e, bize bağlıydı. Hastaneye ilk yatan her üç erkek hastanın ikisi Raşit Tahsin pavyonuna, biri on dört A servisine yatırılırdı. Her sabah dokuzda vizit ikinci katta başlardı. Koridorun sonundaki büyük salonda altmış hasta hilal şeklinde dizilirler ve sandalyelere otururlardı. Tedavi ekibi ayakta, hastalar şefe tek tek takdim edilirdi. Ahmet Bey, Mehmet Bey bize iki gün önce hastane bahçesine bırakılmış vaziyette geldi. Hasan Bey vesaire vesaire vesaire. Hepsinin ayrıca hikayesi vardı ve semptomları konusunda asistan olarak hocaya bilgi verirdik ve hocamız da bu konuyla alakalı kendi soracağı soruları sorardı. Yine bir sabah İsmet tekrar yatmış. Psikomotor etkinliği artmış, yani hareketli, yerinde duramıyor, konuşuyor, bağırıyor, çağırıyor, vuruyor, kırıyor manasında. Birinci sandalyede oturuyor ama kıpır kıpır yerinde duramıyor. Vizitin sonuna doğru hilalin diğer ucuna doğru yaklaşırken vizit, herkes İsmet'e arkasını dönmüştü. Birden fırlayıp en arkadaki asistanı itince Japonların okey taşlarına yaptıkları gibi biz hep birimiz şefin üstüne devrildik. bin dokuz yüz seksen üç kışında yıllardır süren ek tesislerin inşaatı tamamlandı ve yeni tesisler açıldı. Ve biz ikinci psikiyatri birimi erkek servisi olarak H bloğun ikinci katına, yani H iki servisine taşındık. İsmet yolcu, biz hancı, kısır döngü dönüp duruyor. Sanırım bin dokuz yüz seksen beş Ocak ayıydı. Yine bir cuma sabahı servise geldim. İsmet yine yatmış. Ama bu sefer çok farklı. Hayatımın bir amacı yok. Hiçbir şeyden zevk alamıyorum diyor. İsmet depresyonda. Vizitte şefimize durumu aktarınca gördünüz mü bakın dedi. Manikler bir gün depresyona girerler. Antidepresan başladık İsmet'e. Pazartesi İsmet beni merdivende karşıladı. Pijamasının kollarını dirseğine kadar, paçalarını da dizine kadar sıvamış. Latif abi dedi. Sizi ve beni bizar eden Oğuz Bey'in muayenehanesini dağıtalım mı abi dedi. Antidepresanı kestik ve yine avuç dolusu Largactil'e başladık.
Yani depresyon ilacını alınca hasta iki günde patladı, maniye girdi. Seni hocam asistan olarak hocan seni bizar ediyor, hasta olarak beni bizar ediyor, muayenehanesini dağıtalım mı diye hemen kafa başka şekilde çalışmaya başlıyor. Yıllar sonra ayaktan tedavi ünitesinde gördüm onu. Kronik hastaların giydiği tek tip elbise vardı üzerinde. Zayıflamıştı. Hayrola İsmet dedim. Dışarıda yapamıyormuş artık. Temelli kalıyorum dedi. Bu yirmi yedinci yatışıydı. Yılda bir kere yatsa yirmi yedi, iki kere yatsa on üç on beş yıldır hastaneye gelip gidiyormuş. doksan üçte kısa bir süre çıktı. Bu sefer L bloklara yattı doksan altıda. Bahçede dolaşırdı sıklıkla. Diğer bazı hastalar gibi para ve sigara istemezdi yabancılardan. Gururuna düşkündü. Yaptığı uçak resimlerini satardı ziyaretçilere hafta sonları. yirmi dokuzuncu yatışında iki Mayıs bin dokuz yüz doksan altı tarihinde serbest olarak taburcu edilmiş, sonrasında altı ay kendisinden hiç haber çıkmamıştı. Sakın başına bir şey gelmiş olmasın diye merak ettim kendi kendime. Tanıyan doktor arkadaşlar, hemşirelere sordum, haber bıraktım. bin dokuz yüz doksan yedi başıydı galiba. Bir sabah odamdaki telefon çaldı. K iki, Kat iki servisinden Perihan hemşire arıyordu. İsmet bizim servise yattı, merak etmeyin diye aradım dedi bana. Yani Latif ağabey o dönemler başhekim yardımcısı olduğu için yirmi küsür yıldır takip ettiği artık onlarca yüzlerce hastayı bir başhekim yardımcısı olarak da merak ediyordu. Yattığı zaman da onu aramışlar, merak etmeyin diye aradım. Teşekkür ettim. İsmet'i ziyarete geleceğimi söyledim. Ama bir türlü fırsatım olmadı. İki ay daha geçti aradan. Bir sabah İsmet'in vefat ettiğini söylediler. Önce inanamadım ama doğruydu. Toprak çekmişti sanki. Uzun bir aradan sonra gelmiş ve Bakırköy'de ölmüştü. Ona da bu yakışırdı zaten. Bakırköy'de tanıdığım ilk göz ağrım, ilk dostum, ilk hastamı kaybetmiştim. Evet, İsmet Bey'e Allah rahmet eylesin, Latif abiye de başsağlığı diliyorum. Bakırköy öyküleri böyle hüzünlendiriyor, duygulandırıyor, hasta doktor arasındaki münasebeti anlatıyor ve siz beğeniyorsunuz. Beğendinizse kanalımızı beğen butonuna basarak bir şekilde destekleyin. Abone olarak ve videolarımızı paylaşarak da daha çok seyredilmesini sağlayın. Hepinize iyi günler.